Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tencereye ne koysanız yemek olur diyebileceğimiz harika bir pilav tarifi vereceğim. Bunun için 2 tane biberimiz var. Küçük küçük doğradım. 3 tane domates kabuklarını soyup kuşbaşı doğradım. 1 su bardağı da pirincimiz var. 2 kişiye çok güzel doyurucu bir yemek oluyor. Ama ben az pilav yerim diyorsanız 3 kişi de yiyebilir. Hemen 3 yemek kaşığı zeytinyağında pilavlarımı birkaç tane de tane karabiber atarak şöyle kokusu gelinceye kadar 1-2 dakika biberlerimi soteledim. Lütfen çok fazla yapmayın, pişirmeyin. Zaten bu pilav maksimum 10-15 dakika arasında sofrada. O kadar hızlı pişiyor. Domatesleri kuşbaşı doğradım. Bir püf noktası bu. Biberin o kızartma kokusunu aldığınız an domatesini ekleyin. Şöyle domatesle de bir dakika kadar da domatesle bir soteleyin. Küçük ocakta orta ateşte yapıyorum. Pirinci koydum. Pirinci yıkadım sadece pirinçleri. Suyunu döktüm, süzdüm ve koydum. Tuzunu da ayarlayın damak zevkinize göre. Tane karabiberler de çok hoş yakışıyor. Sevmiyorsanız koymayabilirsiniz tabii. Bir su bardağı su koyuyorum çünkü domatesin de suyu olduğu için tane tane güzel bir pilav oluyor. Ama daha yumuşak bir pilav seviyorum diyorsanız siz suyunu çok az daha kendinize göre artırarak ayarlayabilirsiniz. Bakın çok hızlı pişiyor. Lütfen bu yemeği pişirirken başından ayrılmayın. Dibine tutturabilirsiniz. Benim suyunu biraz çektikten sonra evde kavurmalarım vardı. Kavurma ekledim üzerine. Hem içinde kavurmalar ısınmış oldu hem de böyle çok güzel lezzetli oldu. Haşlanmış tavuk eti koyabilirsiniz. Dardanel ton varsa ondan koyabilirsiniz. Yani böyle sade de yiyebilirsiniz. Harika, nefis bir pilav oluyor gerçekten. Biz severek yiyoruz. Deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.